Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Uzun zamandır video atamıyordum ama artık tekrardan videolarla sizlerle birlikteyim. Şimdi kanka arka planı R T X gibi şey yapmak istiyorsun, böyle kapatmak istiyorsun. Güzel bir açı, güzel bir şey. Şimdi geliyorsun kanka buraya. Şu program XSplit, tamam mı? Geliyorsun Windows on için indir diyorsun. Windows on birim ben ama yine de kullanıyor, sıkıntı yok. Şimdi bunu hallettikten sonra iniyor. O B S'e geliyorsun abi. Hiçbir şey yapmıyorsun bak. O B S'ten video aygıtı var ya. Buradan XSplit seçiyorsun. OK diyorsun. Kamerayı açıyorsun abi. Zınk bu. Bak şimdi. Programı açayım kanka sana. <clears throat> Şimdi buradan böyle sağ sol yapabiliyorsun. Yukarı aşağı yapabiliyorsun. Sonra gelip ne bileyim bunu koyabiliyorsun. Bak oturma odası. Bunu yapabiliyorsun. Ne bileyim bu. Ya da herhangi başka bir şey bulmuşsundur. Onu yaparsın. Hiç sıkıntı yok. Her şey var. Dedi direkt böyle yapmak istersin. Bu orijinal hali bak mesela. Bu benim kullanmış olduğum. Mesela böyle yapıyorum bunu. Hafif de böyle yapıyorum. Zaten bana şey demiyor. Hiç. Bak sadece şurada XSplit, XSplit bilmem ne markasıydı işte onun şeyi. Ama onun dışında bir şey yok mesela. Böyle yayın yapabilirsin. Eğer arka planı kötüyse. Ya da sen şöyle hafif bak görüyor musun bak. Şöyle hafif kırılmalar oluyor bazen. O da gelen ışıktan dolayı, bir de program yani. Yapacak bir şey yok. Sonuçta bir R T X ekran kartın yok ama adamlar bunu yapmış sana. Ben böyle çözdüm sıkıntıyı. Bunu da atabilirim istiyorsanız. Yani bu kanka olayımız. Şöyle. Bu arada Twitch'te de yayındayız. Şöyle iki yüz doksan iki takipçimiz var. Bir abonemiz var. Yeter. Görüşmek üzere.